Sağlıklı bir insan nefronlarında diyor hangi gerçekleşir? Suyun aktif ve pasif taşımayla distal tüpe salgılanması. Arkadaşlar salgılanmada ATP harcanıyor. Ancak su arkadaşlar süzülme ve geri emilimle geçiyor zardan. Süzülme ve geri emilim ve buna neyle oluyor arkadaşlar? Difüzyonla yani ozmozla oluyor. Yani su aktif taşımayla arkadaşlar ne süzülür ne de geri emilir. Sadece ozmozla hücre zarından geçer. Bu yanlış oldu. Plazma proteininin de tamamının diyor glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçmesi. Arkadaşlar bir miktar albümin geçebiliyor Bowman kapsülüne. Hatta idrarda da arkadaşlar bir miktar bulunabiliyor. Ama tamamı dediği için bu da yanlış oldu. Glikoz ve amino asit moleküllerinin tamamı arkadaşlar proksimal tüpten geri emilerek kana karışıyor, geri emilir. Tamamı dediği için arkadaşlar difüzyon ve aktif taşımayla bunlar geri emiliyor diyebiliriz. Bunu söyleriz. Tamamı emiliyor. Sodyum arkadaşlar yani mineraller için aktif pasif taşımayla miktara göre, ihtiyaca göre geri emilir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak.